Arkadaşlar herkese merhabalar. İyi haftalar. Şimdi S&P tarafı, Nasdaq tarafı ve ENDEKS 100 tarafı. Son böyle bir 14-15 gündür borsa tarafında feveren bitmiyor. Ben bistteknik.com bir web sitesiyle uğraşıyorum. Burada güncel aracı kurum raporları, aracı kurum analizleri, hisse analizleri. Burayı da aşağıya linkini bırakırım arkadaşlar. Fırsat buldukça ziyaret etmeye çalışırsanız sevinirim. Bu tarafla ilgili içerik üretmek benim hoşuma gidiyor. YouTube tarafıyla içerik üretmek benim hoşuma gidiyor. Fakat arkadaşlar hepimizin devam eden bir hayatı var. Devam eden işleri var. Zaten doğrusu da bu. Şimdi 11 gün önce borsada zarar edenler için rehber ne yapmalı? Arkadaşlar bakın, borsa düşerken korkmalı mı, cesur mu? Şimdi bakın, borsa düşüyor arkadaşlar. Yani şimdi 809 liralardan 330 liranın üzerine çıkan Türk Hava Yolları hissesine hiç baktınız mı? Kaç kere düzeltme yedi? Şu arada hiç kriz olmadı mı arkadaşlar? İşte Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. Tayyip Bey nas var nas diye bağırdı. Türkiye'de askerlerimiz, Suriye'de askerlerimiz şehit oldu. Paranın Allah belasını versin. Fakat deprem oldu. Yani ama burada yani bir trend vardı. Pandemide birileri aldı. Parayı kim kazandı arkadaşlar? Parayı kim kazandı? Ya bir hafta 15 gündür yorumlara bakıyorum. O ne olacak? Bu ne olacak? Ya arkadaşlar bakın, bu kadar panik yapıyorsanız çizmek bu işin %10'u. Yani 4 tane 5 tane çizgiyi çizen adam dolu. Twitter'da ortalık geçilmiyor. Hadi ben diyelim biraz daha bilinçli yapıyorum. Harmonik formasyon kullanıyorum. Price action kullanıyorum. Bunların hiçbir önemi yok. Ben her videomda defalarca söylüyorum. Çizmek bu işin %10'u. %45'i para yönetimi, %45'i psikoloji. Sen zaten nereden ne aldığını bilmiyorsan, saçma sapan bir yerden bir şey aldıysan, efendilik arayan gitsin parasını vadeli yatırsın arkadaşlar. Burada bakın, doğru yerden doğru hisse senedi alınır arkadaşlar. Size bir sürü insan bir şey söylüyor. Şimdi trade etmeye kalktığınız zaman karşınızda milyon dolarlık algoritmalar. Günlük bunlar alım satım yapan saatlik 15 dakikalık da algoritmalar var. Yani böyle bir ortamda para kazanma şansınız yok. Bir kere kimse, hiçbirimiz piyasadan akıllı değiliz. Fakat sen şimdi burada olanları git abi 9 liradan Türk Hava Yolları alan adama anlat pandemide. Kağıt 330 liranın üzerine çıktı dönem dönem. 330 lirayı geçti.
Abi şimdi bu arada yani bu 5 yılda hiç mi böyle kriz yaşanmadı? Hiç mi borsada düştü? Arkadaşlar bir kere bakın, paranızla kumar oynamıyorsanız, doğru yerden doğru hisse senedi, doğru kağıt aldıysanız, ne yaptığınızı biliyorsanız, FOMO'ya kapılmadıysanız, gidip olmadık hisseleri olmadık yerlerden almadıysanız, bakın borsada çok zorlayıp da, yani bizim Türk borsasında özellikle zorlasanız bile para kaybetmezsiniz. Fakat panik bitirir arkadaşlar. Yani kim ne çizerse çizsin, çizmek bu işin %10'u, %45'i para, risk yönetimi, %45'i de psikoloji. Nereden ne alıyorum, neredeyim, ne yapıyorum? Bakın bunları aklınızdan çıkarmayın. Borsa arkadaşlar iner çıkar düşer şey olur. Yani sen bir kere borsada şu mantığı oturtmak zorundasın. 4 sene 5 sene ben bu piyasada olacağım. Ben portföyümde gördüğüm hisseyi 4 sene, 3 sene, 4 sene, 5 sene sıkılır mıyım, sıkılmaz mıyım? O kadar iyi çizen, size eğitim satan, üstad olan, hani televizyonlarda yorum yapan, YouTube'da yorum yapan adamlara bakın arkadaşlar. Hangisine kazanıyor? Dön bir de Türk Hava Yolları'na adam almış 10 lirada pandemide. Ben de aldım. Bende bir lot yok arkadaşlar. Herif 300 liraya kadar tuttu. Ben gece gündüz ekran baktım. 5,5-6 derece miyobum. Oturdum haftada 400-500 tane hisse analiz ettim. İşte harmonik formasyon, price action eğitim aldım, para harcadım, zaman harcadım. Abi ortada gelir yok. Herif bir tane hisseyi tuttu. Dedi ki kardeşim burada bir trend var. Trendin üstüne oturdu. 10 liradan döndü 300 liraya gitti. Yani efendilik arıyorsanız bir kere arkadaşlar piyasalar inecek çıkacak. Doğru yerde doğru hisse senedini alıyor musunuz, almıyor musunuz? Mesela son dönem analiz ettiğim hisse senetlerinden bir tanesi. Geçen bir arkadaş yazmış. Hocam ne olur ne olur. Ya arkadaşlar bakın. 8 Ocak 2025'te analiz etmişim. İzdemir Enerji. Şu bölgelerde bir analiz yapmışım. Bakın 8 Ocak'ta bir analiz yapmışım. Şey tarafında, İzenerji tarafında YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Daha önceki analizimde 17 Eylül 2023'te yapmışım. Ya hocam ne olacak diye soruyor. Ya arkadaşlar bakın bu hisse senedi buradan yani. Yani sen bu kağıdı buradan almamışsın. Bakın bu Türk lirası grafiği. Buna bir de dönersin Amerikan doları tarafında. Yani dersin ki kardeşim ben bak şuradan alçak tepeler, alçak dipler olarak geliyor buradaki trend. Şurada bir market striker break var. Buradaki hareketi neresi başlatıyor? Nereler önemli maliyetlenme bölgeleri? Bakın nereler önemli maliyetlenme bölgeleri. Çizersin. Dersin ki kardeşim burada bir şey var. Yani şimdi adam Hocam ne olacak diye bana soruyor. Ya arkadaşlar bakın, efendilik arıyorsanız borsa tarafında durmayınız. Farklı bir örnek daha vermek istiyorum. Mesela Pegasus tarafı. Arkadaşlar bakın, Pegasus tarafı. Pandemi. Görebiliyor musunuz? Bakın bu hisse senedi pandemi. Şurası Mart 2020. Bakın Mart 2020. Daha sonra döndü. Tekrar Kasım 2020'de tekrar 7-7,5 liralardaydı. Nereye geldi bu hisse senedi? All time high'ı neresi? 260 lira. Bakın şu arada 2020 ile 2025 arasında, yani Pegasus tarafında hiç mi olumsuz bir şey olmadı? Hiç mi olumsuz bir haber akışı olmadı? Hiç mi yani bu son dönemlerde yaşadığımız global veya kendi ülkemizin coğrafi özelliklerinden kaynaklanan bir kriz yaşandı? Adam ne dedi? Doğru yerde alıyorum. Bakın doğru yerde alıyorum. Ben kardeşim doğru yerde alıyorum. Nereden ne aldığımı biliyorum. O onu söylemiş. Serdar bunu söylemiş. Ahmet onu söylemiş. O onu demiş. Bu bunu beni ilgilendirmiyor dedi adam. 7 liradan döndü, malı aldı. Ne yaptı arkadaşlar? 260 liraya kadar tuttu. Şimdi az önce örnek verdim. İzenerji tarafı. Arkadaşlar yani şimdi bu İzenerji de böyle olacak demek değil. Sakın yanlış anlaşılmasın. Ya abi şimdi ben paramı ya faize yatıracağım ya döneceğim bir şirkete ortak olacağım, döneceğim şirket tarafına geçeceğim. Ben şirket tarafında olmayı tercih ediyorum. Piyasalar para ürkek bir şey. En ufak dalgalanmada gidiyor. Daha önce hiç mi yaşanmadı arkadaşlar? Türkiye zaten fırsatlar ülkesi borsa anlamında. Sen paranı düzgün yönetebiliyorsan, kademeli alımlar yapabiliyorsan, kenarda ufak tefek biraz birikim tutup işte böyle krizleri öngörebiliyorsan doğru şirketlere doğru fiyatlardan dönüp ortak olabiliyorsun. Ondan sonra alıyorsun. Bakın bu alıyorsun burada, tutuyorsun buralara kadar arkadaşlar. Bunlar az buz rakamlar değil. Yani şurada 1000 lot mal alsanız bugün 248 bin lira paranız oluyor. 7 bin liranız oluyor, 248 bin lira. Yani şu arada hangimiz bu parayı borsadan kazandık ya? O yüzden arkadaşlar üstüne basa basa belki biraz tekrara düşecek bu cümle ama efendilik arayan gitsin parasını arkadaşlar ne yapsın biliyor musunuz? Vadeliye yatırsın. Borsa tarafıyla hiç uğraşmasın. Çünkü burada yarın Allah göstermesin bir deprem olabilir, kriz olabilir, çok değerli büyüklerimizden birisi vefat edebilir. Yani iki ülke arasında bir gerginlik çıkabilir, o olabilir, bu olabilir. Arkadaşlar borsa tarafı bakın depremde kapatıldı, atıyorum 2 gün 3 gün kapatıldı. Belki yarın öbür gün büyük bir İstanbul depremi olsa kaç gün kapatılacak? Buradaki paraya erişemeyeceksiniz. Bunların hesabını yapıyor musunuz arkadaşlar ya?
Yani bunlar gerçekten kolay işler değil. Yani burası bir yatırım platformu. Buradan zaten günlük işte benim çorba param çıksın, rakı param çıksın, bilmem ne param çıksın. Bunlarla ilgileniyorsanız bakın çok böyle değişik kanallar var. Adam bahis anlatır gibi anlatıyor. Buralar hani şuralarda anlatmıyor. Buralarda da en tepelerde de en olmadık kağıtları kilitliyor arkadaşlar. Öyle çok arkadaş var. Takip edin. Beni takip etmeyin arkadaşlar. Bakın bu zihniyetteyseniz beni takip etmeyin. Borsa tarafı Türkiye'de bir nimet. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Nereden ne aldığınızı biliyorsanız, doğru taraftaysanız, bakın Türkiye'de doğru fiyatta alınan hisse senedi alınır satılmaz. Bakın doğru fiyattan aldığınız hisse senedi varsa doğru fiyattan aldığınız hisse alınır satılmaz arkadaşlar. Bunları da aklınızdan çıkarmayın. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.